Ey Titus, ne olacak ödülüm? Yardım etsem, dindirsem içine yerleşerek kalbinde dönüp duran kaygıyı, fazla malı mülkü olmasa da güvenilir olan o adamın Flamininus'a seslenirken sarf ettiği bu dizelerle ben de sana seslenebilirim Atticus'um. Ancak Flamininus'a söylenen gece gündüz kaygı içindesin Titus sözünün senin için geçerli olmadığını da kesin kes biliyorum. Zira ruhundaki ölçülülük ve dürüstlüğün şahidiyim. Dahası Atina'dan sadece bir isim değil, aynı zamanda kültür ve bilgelik getirdiğinin farkındayım. Bununla birlikte bazen beni de ciddi bir şekilde kaygılandıran bazı konularda senin de kaygılandığından şüpheleniyorum. Ancak bu kaygıları teskin etmek oldukça zor bir iş ve başka bir zamana bırakılmalı. Şimdi burada senin için yaşlılık üzerine bir yazı kaleme alma niyetindeyim. Müşterek bir şekilde seninle benim üzerimize binen ya da en azından binmek üzere olan yaşlılık yükünü hem kendim hem de senin için hafifletmek istiyorum. Bununla birlikte senin her şey gibi buna da ihtiyatlı bir şekilde bilgece katlandığını ve katlanacağını iyi biliyorum. Ancak yaşlılık üzerine bir yazı kaleme almak istediğimde ikimize de müşterek bir şekilde yarayacak olan bu eseri bir armağan olarak hak ettiğin aklıma geldi. Sonra bu kitabı yazmak benim için öyle keyifli bir hal aldı ki yaşlılığın tüm sıkıntısını gidermekle kalmadı. Aynı zamanda onu tatlı ve hoş bir şeye dönüştürdü. Bu yüzden felsefe ne kadar övülse azdır, felsefeye uyan biri ömründeki her çağı sıkıntısız geçirebilir. Ancak başka yerlerde de bu konudan çokça bahsettik ve sıkça bahsedeceğiz. Şimdi sana gönderdiğim yaşlılıkla ilgili olan bu kitaba gelelim. Masalın saygınlığı az olur diye tüm sözü Ciuslu Aristo'nun yaptığı gibi Tithonus'a değil, yaşlı Monsieur Cato'ya verdim. Böylece konuşmanın daha büyük bir saygınlığı oldu. Konuşmada Laelius ile Scipio'yu, Cato'nun yaşlılığa ne kadar rahatlıkla katlandığını hayranlıkla karşılayan kişiler, Cato'yu da onlara cevap veren kişi olarak belirledim. Cato burada kendi eserlerinde olduğundan daha bilgili görünürse, bunu iyi bilindiği üzere yaşlılığında yoğun bir şekilde Yunan edebiyatı çalışmış olmasına ver. Daha fazla konuşmama ne gerek var? Zaten Cato'nun konuşması benim yaşlılıkla ilgili tüm düşüncemi ortaya koyacak. Scipio, çoğunlukla Laelius'la birlikte senin diğer her işte gösterdiğin üstün ve kusursuz bilgeliğe hayranlık duyarım Monsieur Cato. Ama yaşlılığın senin için ağır bir yük olmamasına bilhassa hayranlık duyuyorum. Öyle ya, yaşlılık birçok yaşlı için öyle iğrenç bir şeydir ki Etna'yı sırtlamaktan daha ağır bir yük olduğunu bile söylerler. Cato, Scipio ve Laelius, görünen o ki hiç de zor olmayan bir şeye hayranlık duyuyorsunuz aslında. İyi ve mutlu yaşama kabiliyeti bulunmayan insanlara her çağ ağır gelir. Buna karşın her iyiliği kendinden bekleyenlere doğadaki zorunluluğun neden olduğu bir şeyin kötü görünmesi mümkün değildir. Bunların başında da yaşlılık gelir. Herkes ona ulaşmayı ister, ulaşınca da onu suçlar. İşte böyle büyüktür budalalığın tutarsızlığı ve huysuzluğu. Yaşlılığın beklediklerinden daha hızlı geldiğini söylüyorlar. Öncelikle kim onları böyle yanlış bir düşünceye sevk etti? İnsanın gençlikten yaşlılığa geçişi, çocukluktan gençliğe geçmesinden daha mı hızlı oluyor?
Sonra, yaşlılık seksen yaşındayken sekiz yüz yaşındakine göre daha ağır gelmez ki insana. Zira geçmiş zaman ne kadar uzun olursa olsun budala birinin yaşlılığını hiçbir teselli hafifletmeyecektir. Bilgeliğime hayranlık duyuyorsanız keşke bu düşüncenize ve ismime layık olsam. Ben sadece en iyi rehber olan doğayı tanrı gibi izleyip önünde eğildiğim için bilgeyim. Doğanın beceriksiz bir şair gibi yaşamın diğer kısımlarını iyi yazıp da son sahneyi es geçmesinin gerçekle hiçbir ilgisi yok. Aksine ağaçlardaki meyvelerin ve topraktaki ürünlerin mevsiminde olgunlaşarak kuruması ve düşmesi gibi insan ömrünün de bir sonunun olması kaçınılmazdır. Bilgeye düşen buna uysallıkla katlanmasıdır. Devlerin tanrılarla savaşması da doğaya karşı gelmekten farklı bir şey miydi? Laelius. Doğru. Cato, Scipio adına konuştuğumu da varsayarak, madem yaşlanmayı umut ediyoruz ya da en azından arzuluyoruz, o halde senden, gittikçe daha da ağırlaşan bu çağa hangi çarelerle daha kolay katlanabileceğimizi öğrenirsek çok memnun olacağız. Cato, madem dediğin gibi ikiniz de memnun olacaksınız, o halde bunu yapacağım Laelius. Laelius, bizim de geçeceğimiz uzun bir yolu tamamladığın için Cato, sana zahmet olmayacaksa vardığın yerin nasıl göründüğünü öğrenmek istiyoruz. Cato, elimden geldiğince anlatacağım Laelius. Yaşıtlarımın sızlanmalarını çok dinledim. Öyle ya, eski bir deyişe göre yaşıtlar çok kolay bir araya gelir. Aynı zamanda yaşıtlarım olan eski konsüfler Gaius Salinator ve Spurius Albinus sızlanıp dururdu. Neymiş? Onlarsız bir yaşamı düşünemedikleri hazlardan artık yoksunlarmış ve geçmişte kendilerine saygı duyan kimseler artık onlara aldırış etmiyormuş. Bana asıl suçlanması gereken şeyi suçlamıyorlar gibi gelirdi. Asıl suç yaşlılıkta olsaydı diğer bütün yaşlılar gibi benim de aynı dertlerden muzdarip olmam gerekirdi. Oysa öyle insanlar tanıyorum ki yaşlılığa hiç sızlanmadan katlanıyorlar, ne ihtirasların zincirlerinden kurtulmalarını öfkeyle karşılıyor, ne de yakınları tarafından hor görülüyorlar. Bu tür sızlanmaların suçu yaşta değil, karakterde. Huysuz ve geçimsiz değil, aksine ılımlı olan yaşlılar katlanılabilir bir yaşlılık sürer. Arsızlık ve geçimsizlik yaşamın her çağında bunalıma neden olur. Laelius, dediğin gibi Cato, ancak ya biri çıkar da malın, mülkün ve saygınlığından ötürü yaşlılığın sana daha katlanılabilir göründüğünü ve çoğu kişi için bunun imkansız olduğunu söylerse? Cato, bunda doğruluk payı var Laelius, ancak her şey buna bağlı değil. Temistokles bir tartışmada parlak şöhretini kendine değil vatanına borçlusun diyen Serifuslu birine şöyle cevap vermişti. Herküles aşkına ben Serifuslu olsaydım elbette tanınmayacaktım ama sen Atinalı olsaydın da tanınmayacaktın. Aynısı yaşlılık için de söylenebilir. Yaşlılık çok fakir olana, bilge de olsa kolay gelmez. Buna karşın akılsız olana onca zenginlikte bile ağır gelir. Ey Scipio ve Laelius, yaşlılığa karşı en uygun silahlar ilimler ve erdemlerin eyleme dökülmesidir. Yaşamın her çağında geliştirdiğin bu iki unsur, uzun ve zahmetli bir yaşam sürdüğünde muazzam ürünler verir.
Bunun nedeni, bu unsurların sadece yaşamın sonunda bile en önemli an budur. Seni aldatmayacak olması değil, aynı zamanda onlar sayesinde iyi bir yaşam sürüldüğü bilincinin ve birçok faydalı iş yapıldığı düşüncesinin en tatlı şey olmasıdır. Ben gençken Tarentum'u geri alan yaşlı Quintus Maximus'u yaşıtım gibi sevdim. Zira o adamın insana sempatik gelen bir ciddiyeti vardı. Yaşlılık karakterini değiştirmemişti. Gerçi ona yakınlık duymaya başladığımda yaşı fazla ilerlememişti. Sadece biraz geçkindi. Ben doğduktan sonra ilk defa konsul olmuştu. Onun dördüncü konsüllüğünde gencecik bir asker olarak Capua'ya, beş yıl sonra da Tarentum'a gittim. Dört yıl sonra Quaestor seçildim. Tuditanus ve Cetegus'un konsüllükleri sırasında görevimi sürdürdüm. Bu aynı zamanda artık yaşlanmış olan Q. Maximus, Cincius'un armağanlar ve bağışlarla ilgili yasasının savunucusu olduğu dönemdi. Bu adam yaşı hayli ilerlemiş olmasına rağmen genç biri gibi savaşıyor. Gençlik heyecanıyla parıldayan Hannibal'i sabrıyla yatıştırıyordu. Bizim bildik Ennius'umuz bunu açıkça dile getirir. Bir adam bizim için gecikme sağlayarak devleti iyileştirdi. Avamın düşüncelerini devletin esenliğinin önüne koymadı. Bu yüzden bu adamın şanı daha da parlıyor bugün. Gerçekten de Tarentum'u ne uyanıkça ne planlı almıştı. Kulaklarımla duydum, kenti kaybettikten sonra kaleye kaçan Salinator ona kibirli bir dille, "Quintus Fabius, benim sayemde Tarentum'u geri aldın" deyince o da gülerek, "Kuşkusuz öyle, sen kenti kaybetmeseydin onu asla geri alamazdım" diye cevap vermiştir. Gerçekten de savaşta olduğu kadar sivil yaşamda da başarılı biriydi. İkinci kez konsulken diğer konsul Spurius Carvilius da öylece dururken Senatus'un otoritesini hiçe sayarak Picenum ve Galya topraklarını bölen Plebs Tribunus'u Gaius Flaminius'a gücü yettiğince karşı çıkmıştı. Kendisi bir augur olmasına rağmen ister en iyi auspicium bir ara bakılarak devletin esenliğine katkı sağlanmış olsun, isterse devletin aleyhine olacak şekilde onlara dayanılmış olsun, son kertede auspiciumlara dayanmanın aleyhinde konuşmaya cesaret etmişti. Ondan kayda değer çok şey öğrendim ama hiçbiri konsüllük de yapmış olan Seçkinoğlu'nun ölümüne katlanmasından daha hayranlık verici değildir. Cenaze konuşması elimize geçmiştir. Okuduğumuzda hangi filozofu küçümsemeyiz ki? Kuşkusuz o adam yalnızca dışarıda ve vatandaşların gözünde değil, içeride ve evinde de yüce biriydi. Ne konuşmaydı öyle, ne ilkelerdi, ne eski çağ şuuru, ne augur hukuku bilgisiydi öyle. Bir Romalıya göre çok okumuştu. Her şeyi, sadece yurttaki değil, yurt dışındaki savaşları da aklında tutardı. Sanki başıma gelecek olanı önceden görmüşüm. O ölünce kendisinden bir şey öğreneceğim kimse kalmayacakmış gibi konuşmasını can kulağıyla dinlerdim. Maximus'tan niye bu kadar çok bahsettim? Açık ki yaşlılığın acınası bir şey olduğunu söylemenin doğru olmadığını göresiniz diye. Ancak herkes Scipio'lar ya da Maximus'lar gibi olamaz ki kentler aldığını, kara ve deniz muharebelerinde savaştığını, katıldığı harpleri ve zafer alaylarını aklında tutsun. Huzurlu, sorunsuz ve yumuşak bir ömrün yaşlılık çağı da sakin ve rahat geçer.
Platon'un yaşlılığının böyle olduğunu biliyoruz, öldüğünde seksen bir yaşındaydı ve son ana dek yazmaya devam etti. İsokrates'in yaşlılığı da böyleydi. Panathinaikos isimli kitabını doksan dört yaşında yazdığını kendisi söylüyor, sonrasında beş yıl daha yaşamıştır. Onun öğretmeni olan Leontinili Gorgias da yüz yedi yaşına kadar yaşamış, gayretine ve çalışmasına ara vermemiştir. Niçin bu kadar uzun süre yaşamak istediği sorulunca, yaşlılığı suçlamam için hiçbir nedenim yok demiştir. Eğitimli bir insana yakışan harika bir cevap bu. Akılsızlar ise kendi kusurlarını ve suçunu yaşlılığa yükler, az önce bahsettiğim Ennius bunu yapmıyordu. Olimpiyada çoğunlukla sahanın sonuna vararak kazanan güçlü bir at gibi şimdi yaşlılıktan muzdarip dinleniyor. Kendi yaşlılığını zafer kazanmış güçlü bir atınkiyle kıyaslar. Siz de bunu hatırlayabilirsiniz. Zira şimdiki konsüller T. Flamininus ve Mekke Acilius onun ölümünden on dokuz yıl sonra göreve başladı. Ennius Caepio ile Philippus konsüllüğünde öldü. Ben de o yıl altmış beş yaşında biri olarak Voconius yasasını yüksek sesle ve tüm benliğimle savunuyordum. Ancak o yetmiş yaşındaydı. Ennius bu kadar uzun yaşadı. En ağır yükler olduğuna inanılan iki şeye, fakirliğe ve yaşlılığa öyle katlanıyordu ki neredeyse onlardan keyif alır gibiydi. Konuyu derinlemesine incelediğimde yaşlılığın acınası bir durum olarak anlaşılmasının dört nedeni olduğunu görüyorum. Birincisi iş yapmaktan alıkoyması, ikincisi bedeni zayıflatması, üçüncüsü neredeyse tüm hazlardan yoksun bırakması, dördüncüsü ise ölümden uzak olmayışıdır. Size de uygunsa bu nedenlerin her birinin ne kadar doğru olduğunu görelim. Yaşlılık iş yapmaktan alıkoyarmış. Peki hangi işlerden? Gençlik ve kuvvetle yapılan işlerden mi? Zayıf bedenlerle zihnen idare edilebilecek yaşlı işleri yok mu? Quintus Maximus ve gerçekten iyi bir insan olan oğlunun kayınbabası, baban Lucius Paulus hiçbir şey yapmıyor muydu? Diğer yaşlılar Fabriciuslar, Curiuslar, Coruncaniuslar devleti yaptıkları planlarla ve otoriteleriyle savunurken hiçbir şey yapmıyor muydu? Appius Claudius yaşlılığında kör de olmuştu. Buna rağmen Senatus Pyrrhus'la uzlaşıp anlaşma yapmaya meyledince Ennius'un da dizelere yedirdiği şu sözü söylemekten çekinmedi. Şimdiye dek doğru bir şekilde yerinde duran aklınız nereye gitti de yolunuzu şaşıracak kadar delirdiniz? Devamı da pek etkileyicidir. Zaten siz de bilirsiniz o şiiri. Kaldı ki bizzat Appius'un konuşması da elimizde mevcuttur. Ayrıca Appius bunu ikinci konsüllüğünden on yedi yıl sonra yapmıştır. Dahası iki konsüllüğü arasında on yıl vardır. Konsül olmadan önce sensör de olmuştur. Bu da demek oluyor ki Pyrrhus Savaşı sırasında oldukça yaşlıydı, babalarımızdan da böyle öğrendik. O halde yaşlılıkta hiçbir iş yapılamadığını söyleyenler anlamsız konuşmuş oluyor. Deniz yolculuğunda kimi direğe tırmanır, kimi güvertede koşuşur, kimi sintineyi boşaltırken kaptanın dümeni tutarak pupada öylece oturduğunu, gençlerin yaptığı türden hiçbir iş yapmadığını söyleyenleri andırıyor böyleleri. Oysa kaptan çok daha önemli ve daha iyi olan işler yapar. Büyük işler kuvvet, hız ya da çeviklikle değil, düşünce, otorite ve karar verme yeteneğiyle yapılır. Bunlar da yaşlılıkta azalmak şöyle dursun, daha da artar genellikle.
Asker, tribunus, farklı savaş türlerinde elçi ve konsul olarak görevlendirilmiş olan ben savaşmıyorum diye size katkı sağlamıyor görünüyorsam o ayrı. Oysa Senatus'a neyin, nasıl yapılması gerektiğini gösteriyorum. Uzun süredir niyeti kötü olan Kartaca'ya ondan önce ben savaş ilan ediyorum. Onun tümüyle yıkıldığını görmeden bu konudaki çekincem sona ermez. Scipio, keşke ölümsüz tanrılar dedenin yarım bıraktığı işleri yapmayı sana nasip etse. Ölümünün üzerinden otuz üç yıl geçti, ancak gelecek yıllarda yaşayacak herkes onun hatırasını taşıyacak. O benim sensorluğumdan önceki yıl, konsul olmamdan dokuz yıl sonra öldü, ben konsul seçildiğimde o da ikinci kez konsul seçilmişti. yüz yaşına kadar yaşasaydı yaşlılığından şikayet eder miydi? Aksine koşarak, hücum ederek, uzaktan mızraklarla ya da yakından kılıçlarla değilse de düşüncesiyle, aklıyla ve karar verme yeteneğiyle yararlı olurdu. Bu yetenekler yaşlılarda olmasaydı atalarımız en yüce meclise Senatus adını vermezdi. Lacedaemonlar arasında da en şerefli görevlerde bulunmuş, gerçekte de yaşlı olan kişilere yaşlılar adı verilir. Yabancı devletlerle ilgili anlatılanları okur ya da dinlerseniz, en büyük devletler gençler tarafından çökertilmiş, yaşlılar tarafından kurtarılmış ve ayağa kaldırılmıştır. Merak ediyorum, o koca devletinizi nasıl bu kadar çabuk kaybettiniz? Şair Naevius'un Ludus'unda böyle bir soru sorulur. Farklı cevaplar verilir ama başlıcası şudur. Yeni hatipler, budala yeni yetmeler ortaya çıkıp duruyordu. Şurası açık ki ihtiyatsızlık yeni yetmelere, sağduyu ise yaşını başına almış olanlara özgüdür.